Evet. Tamam, sakin olabiliriz. En son hatırlıyorsanız bir deney yapmak istemiştik. Deneyimiz başarısız oldu. Kırmıştım. Sonra da şu portallar vardı. Bunlara girecektim. Giremedim videoda. Bu videoda bunlara girmeyeceğim. <laughs> Bu sefer yeni bir mod yükledim. Şöyle bir modumuzu göstereyim. Şöyle modu indirmişim de oğlum. Modu dünyaya eklemeyi unutmuşum ya. Bu arada umarım sesim geliyordur. Şimdi bir kontrol edeceğim. Bakayım. Tamam, geliyor belli ki. Tamam, yeni modumuzu gösterelim. Arkadaşlar bende çok mod yok ya. Bende zaten çok mod yok. Azıcık mod. Ametist plush. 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 Yine de paketi ekle. Benim umurumda olmaz. Bekliyoruz. Yünden yapılar inşa ederken dikkat olun çünkü DinsiploX şimdi YouTuber bu yazıyı okuyamazsın. Aa! Arkadaşlar bu arada sonunda hesap makinem var. Artık yarım saat telefondan hesaplamamı beklemeyeceksin. Siz geldi. At. Sanki umurumdaydı. Blocuk Picker'ı yazıyoruz. Blocuk. Blocuk. Blocuk Picker. Şimdi devamını almaya üşendim. O yüzden burada zaten hepsi var. Duş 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 duş. O bu ne orada? Niye bu kadar çok eşya var? Ben bu modu bu kadar eklediğini bilmiyordum. Gravline. Bu videoda tüm hepsini deneyeceğiz. Bu ne? Sıfır mı? Sıfır ne? Elipus. Şunu seçelim. Onların geç. Cut'u seçelim. Cape Cut. Şunlar stekleniyor mu? Aa, steklenmiyor. Steklenmediğini bilmiyordum. Neyse atarız gider.
Şunları koyak. Şu blok picker önemli bir şeymiş gibime geldi bu arada nedense. Şu var. Başka şöyle bir şey var. Şu var. Şu var. Bir de şu var. Bunu almış mıyız? Almamışız. Bu ne? Dom. Dom. Don. Ne? Şu var mı? Bunu al. Şunu al. Silme. Bu ne? Al. Bu ne diyorum ben? <laughs> Sanki umurumda. Sanki umurumda he. Bu ne? Rotate. <clears throat> Bunu da alalım. Vardı şu önemli bir şeymiş gibime geldiğinden değil. Ben bunu denemedim. Real arkadaşlar. Heh. Kesinlikle. Neyse. Şaka, tamam, şaka şaka bir yana denedim ama yani o kadar küçük bir kısmını denedim ki denemedim bile sayabilirsiniz. O kadar küçük bir kısmını denedim sadece. Her şey var mı? Her şey galiba hazır. Yana bakıyorum ben şu an. Test. Tüm her şey hazır. Şimdi şuradan önce hangilerini alsak? Önce bir yeşillerden, önce şu klasiklerden baş. Piramit alak, şunu alak, şunu alak, şunu alak, şunu alak. Şuna da envanter yetti alak. Şu ne? Ben yan navigasyon mu? Ha? O navigasyon ne alaka? Aa, ne diyor? Çok anladım. He. Aynen şimdi aa doğru. Şimdi bu Block Picker de bir blok seçeceğiz mesela. Ben ne yapsam? Buldum. Şimdi ne seçsek? Görünecek bir blok. Görünecek bir blok. Su. Su zaten seçim. Ne? Peki. Havaya tıklarsak ne olur? Hava. Güneşe tıklarsak tabii bir görebilsin. Aa, hava. Ha, güneş yok. Güneşin zaten bloğu yok. Doğru. Şu bloğu seçelim. Kızıltaş'ı seçsem. Peki, Kızıltaş olmaz. Oha, abartma. Kızıltaş'tan da yani. Ne? Ne? Kızıltaş'tan yap. Aynen dedim. Kızıltaş'tan yapamaz.
Şundan yapabilir. Mesela piramit oluşturmaya gelsek. Bir de özel ses. Silelim. Bir şey olmasın ben face'ime. Şunun içinden başlayalım. Büyütelim. Koysak. Oha. O. Demir blok gibi duruyor. Eğer benim gibi masterseniz eğer şöyle dev gibi yapılar da yapabilirsiniz. Tabii ben biraz abarttım. <laughs> Kaç. Bekleyelim. Gayet hızlı bu arada. Ha. Hadi. Yalnız elimde zümrüt gibi durmuyor mu yani? Benzemiyor mu zümrüt'e? Az cıcık cıcık da olsa benziyor zümrüt'e. Bence benziyor. Oğlum bu ne? Dev gibi şey yaptı bu buraya. Bu buraya. Oha, dev gibi. Nice. <clears throat> Spiral desek. Peki şöyle içinden piramitler çıksın. Böyle şu an şekil uydurmasyon. Kesinlikle kendi elimle yapıyorum. Kesinlikle arkadaşlar, kesinlikle çok en sevdiğim modları kullanmıyorum. Real. Şöyle yaparsanız bir blok yapıyoruz şöyle. Şöyle yani. Şöyle. Üşendim devamını yapmaya. Çıkar. Aa, arkadaşlar McDonald's'tan donut sipariş ettim. Bana diken getirin. <laughs> Neyse neyse. Acaba öyle bir şey olmuş mudur böyle? Donut sipariş edip böyle dikenli donut neyse. Ya bu harbi donut oldu he. Donut ama kremaları evrimleşmiş. Kremaları evrimleşmiş, piramit şekline gelmiş donut. Şöyle. Ha. <clears throat> Altta da bu arada kaç blok yapması kaç blok sürdüğü yazıyor ha. Kaç blok koymuşuz. O yazıyor. Onu da iyi eklemişler. Bundan sonraki halkalara asla piramit dikmeyeceğim. Yarım saat sürüyor. Ben üşendim. Yani normalde üşenmem de videoda üşenirim. Neden normalde üşenmem dediğimi Ultra Nova yapılardan biliyorsunuzdur. Normalde üşenmediğimi. Ne kadar dev gibi yapılar yaptığımı. Ultra top falan yaptığımı hep bilen bilir.
Arkadaşlar. Bu arada bu aşağıdan niye o kadar çok blok koyuyor söyleyeyim mi? Arkadaşlar çünkü yani burada içi dolu yapıyor. Yani içi dolu bir şekilde koyuyor. Koyarken içini dolduruyor. Yalnız ben çok iyi yaptım bunu. <clears throat> Şimdi Slender'ı deneyelim. Ben şurada yamuk çıkartmak istiyorum. Olmuyormuş. Şöyle. Şöyle alta doğru götürmek istiyorum. Hatta bu şey olsun. Şu navigasyonu en son deneriz. Parlak blok olsun. Parlasın biraz. Şunu seç abicim. Saçlanır. Şunun üstüne deneyeyim. Alt taraf, çünkü alt taraf şimdi fark ettim. Çok yukarıya gidiyordur herhalde. Aşağı gidiyor mu? Aşağı gitmiyordur, o kadar abartmıyorum. Şimdi de. Oo, aşağıda gidiyor ha. Aşağı gidiyorsa ben şuraları doldururum. Ve iyice ışıklı mışıklı piramitte aşağı gidiyor mu? Yok, sadece büyüyor. Ama bunda aşağıda gidiyor. Aa! Yardım. Hapsolduk. Arkadaşlar ışık bloğunun içine hapsettiler beni. Real. Kesinlikle hala kurtulamıyorum. Ya bu mod çok iyiymiş ha. Efsane. Ben sevdim bunu. Şöyle. Seçek. Şuradan. Upuzun bir şey yapalım. Upuzun. Şimdi kaç? O. Çok hızlı yaptık. Bayağı hızlı. O. Bu yuvarlağı da yine ışıklandırmak için şuradan şu bloğumuzu seçelim. Şu blok. Aa, don deyince aklıma şey geldi. Don. <laughs> Şaka şaka. Don deyince aklıma hani eskiden Biodome oynuyordum ya. Hatırlayan hatırlar o. Bayağı bir eskiden oynuyordum ama. Hatırlayan hatırlar. Dom dedi yani. Şöyle büyük bir dom yapsam. Dom. Bu ne? Bu ne oğlum? Bunun yarısı nerede diye. Diğer yarısı nerede bunun? Herhalde onu da şöyle, herhalde şunu diyor. Diğer yarısını da siz böyle yapın diyor. O, çok iyi oldu.
Şöyle. Diğer ışıklandırmasını şuraya yapalım. Bu da belli ki görüntü yani yuvarlak görünüyor. Belli ki bu da yuvarlak yapıyordur da yani yalnız ben biraz küçük seçtim ben sanki ya. Çok küçük bu. Aa, Elipsoid mi? O nasıl bir isim mi? Oğlum o nasıl isim lan? Bu ne? Ben şu an ne görüyorum? Bu nasıl bir şey? Bu ne? Bu pek hayırlı bir şeye benzemedi arkadaşlar. Sargılamayacaksınız. Daha şöyle uzatsam. Bu ne? Bu ne? Ben ne görüyorum şu an? Direkt de doldurdu. Çapraz yaparsak. Şöyle yaparsak. Onu da yaptı. Oha. Line var bir de line. Seçelim. Ah. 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 Çok güzel. Çok sevdim. Yani artık şöyle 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 şöyle. Ya yok, o kadar abartamıyorum. Neyse artık arkadaşımla Sans Fight yapabilirim. Bunu kullanırsam. Şöyle püf, lazer. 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 Hatta bu Draveline ile. Ne şöyle şunun uçları şuna bağlanıyormuş gibi de yapalım. Sanki bunlar buna bağlanıyormuş gibi. Gibi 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 gibi. Tu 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 tu. Yardım edin, oyunum çöküyor. Ama ben bekle. Ben şunu seçtim. Seçtim. Şunu gel. Wow. Tamam oldu. Da şey seçsem. Hiçbir şey bulamadım. Büyük olanlar bağlı oluyormuş gibi. Gibi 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 gibi. <laughs> Yalnız şöyle çok iyi duruyor ha. Harbi çok iyi ha. Şöyle. Yalnız oğlum bundan ne hobiler yapılır ha. Ne hobiler yapılır ne. <clears throat> Bir de bir şey deneyecektim ama üşendim. Üşendim bak, altını çiziyorum. Peki dümdüz yaparsak ne olur? Dümdüz olur. Başka bir şey olamaz mantıklı. O yüzden dümdüz yapmıyoruz. Dümdüz yaparsak dümdüz olur. Başka ne olmasını bekliyordunuz ki? Dümdüz yapınca dümdüz olması hariç ne olabilirdi? 1000 IQ'yum değil mi? Şöyle, bu da şöyle bağlansın.
Aa, yalnız bundan ben şu piramit var ya, ben bu piramitle <clears throat> netherite feneri yaparım ha. Çok kolay olur. Çok, çok da kolay olur. Deniz fenerini at. Bu arada deniz fenerinin animasyonu vardır. Bilmeyenler için göstereyim. Bakın aşırı dikkatli bakın. Gördüğünüz gibi animasyon var. Peki ben şöyle bir şey yapsam buraya böyle dev gibi bir top. Mega top. Mega. Kabul eder mi? Şöyle. Oha! Kabul etti. Sen şaka. Şaka. Yok ya, yapmaz. İmkansız. Abartma ya. Arkadaşım çok dev bir şey seçtim. Aşırı dev bir şey seçtiğimi söylemiştim. Şimdi o deniz fenerini tekrar aslında gerek yok. Burada zaten 1 milyon tane, 1000 tane deniz fenerimiz var. <laughs> Line, Draveline ile şöyle seçersek. Sonra da şuradan şöyle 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 seçersek aslında da direkt şöyle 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 yapar biliyor muyuz? Şöyle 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 direkt şöyle random, hatta şuradan şöyle. Peki bu maksimum ne kadar uzayabilir? Maksimum. Bence pek uzayamaz. Yapamaz ki. Oh, bunu da yaptı. 66 blok. Bir de şöyle bir ring yapalım. Top gibi yüzük olmaz. Tamam. Peki şöyle yap, şöyle şöyle dev gibi yapsak. Sonra da kaçsak mesela. Oha! Minnacık bir yer kaldı. Minnacık yer. Dürün. Dürün dürün. Dürün dürün dürün. İçinde bir blok var. İçinde hiç blok yok. İçinde <laughs> İçinde bir sürü blok var. Aa, yapıyor harbi. Harbi yapıyor. Harbi yapıyor. Harbi yapıyor. Neyse. Neyse, bence artık bu klasiklerle bir işimiz bitti artık. Şimdi diğerlerine geçelim. Mavi. Bir sürü mavi varmış he. Oyun çöktü. Bu ne? Ne yaptım? Oğlum oyun çöktü. Az önce oyun çöküyordu az kalsın. Ama yaptı. Mega büyük yuvarlak. Mega büyük. Donut. Ne? Make a selection with selection wand. Selection wand for selection. Peki select selection wand. O zaman şöyle ikisini atsak. Şöyle bir şey yapsak. Bunları da şöyle şöyle yapsak. Mesela şöyle yapsak. Selection wand. Şöyle bir şey. Nerede? Şurayı. Şurayı seçtik. Selection wand değil mi işte bu? O zaman bekle, bir şurayı. Şimdi de şurayı seçsek. Make a selection. Block Picker'dan ben şu bloğu seçtim. Şuradan. Buraya kadar yapsın. Bir de şuradan olsun. Mesela şu an uyduruyorum mesela. Bir de şuradan olsun hadi. Fill. Şöyle bir şey mi? Nasıl yani?
Ben bunu anlamadım abicim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle mi? Şöyle. Ben anlamadım. Evet. Ha, şöyle şunu seçsem. Sonra şöyle de şuraya seçsem. Şöyle desem. Ah. Peki şöyle bir şey yapsam. Flip bu çevirme. Flip. Flip at. Tuğlalar nerede abicim? Abicim tuğlalarım nerede benim? Benim tuğlalarım nerede? Tuğla? Tuğla. Neyse ben bununla mı uğraşacağım ya? Direkt şuradan alayım. Mesela şu kuvars tuğla. Şunu alalım. Şunu şuraya koysak. Blok picker'la bunu peşsek. Şöyle bir şey. Şöyle insek. Bakalım seçti. Şimdi blok picker'la da şöyle tut. Seçsek. Sonra bu evrimleşmiş, evrim geçirmiş yapıya çıksak. Video çoktan bu arada bayağı uzadı. Çıkabilirsek çıkacağız. Çıksak. Çık. Anladık. Sonunda çıktın sonunda. Şimdi fil desek. Ah. Havuç. Havuç. Ben ama ben diyorsanız ki ben şöyle bir şey yapacağım. Şöyle.
Şimdi onu da şuraya bağlarsak. Bunu da şuraya bağlarsak. Hatta şöyle inip şuradan şuraya, oradan şimdi fillese o şimdi bu ne? Fillesek. Tamam, fill dedik. Şimdi şöyle bir şey yok. Şöyle inersek. Ve buradan blok piç. Blok piçker. He. Blok pikirle gelip. Pikirle gelip. Water'i seçersek. Sonra da tut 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 diye tamam. Sonra da tut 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 diye Among Us ama Among Us gibi dönerek çıkarsak. Among Us dönmez bu arada. Ve buradan full desek, full desek, full desak, fum bum boştum boş. Hmm. Onu da ben doldurayım diyor yani. Hatta şunu diyor. Hayır. Su değil.
Ne? Havayı nasıl seçtim? Ah, yaptım. Sonra şöyle şöyle yapsak. Bunu da burada seçebilirsek. Sonra da selection fail desek. Yay! Havuzumuz var. Havuz tatil. Tatil havuz. Peki ben dünyanın en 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 uzun havuzunu yapmak istesem. Onu ne zaman yapacağız? Tabii ki de şuraya ineceğiz. Ve bir sonraki partta yapmayacağız. Tabii ki dermişim. Bir sonraki partta yapacağız arkadaşlar. Bay bay.